Şehrin emir olan Darül Rifat'ta Malatya'nın seçkin insanlarına bir seslenişte bulunmak istiyorum. MİAD Başkanımızın telekonferansla yapmış olduğu bir toplantıda Sayın Rıdvan Mertöz'ü o toplantıda tanıdım ve o toplantı süreci içerisinde konuşmamız esnasında hükümet meydanı ve tören meydanının olmadığını, bununla ilgili biz Milli Eğitim Bakanlığımız ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Valiliğimize bir çalışma yaptığımızı ifade ettik. Sağ olsun kendileri o süreçte o okulunuzu ben yaparım dediler. Malatya huzurun adıdır. Malatya seçkin insanların şehridir. Malatya sevginin temayüz ettiği, tarihle medeniyetin, kültürün buluştuğu, gerçekten de huzurun bütün ihtişamıyla temaşa ettiği bir şehir adıdır. Bütün Malatyalı hemşehrilerimi özellikle Malatya'ya yatırım yapmaları noktasında bu büyük küçük olabilir. En azından kendi evlerinin buraya yapılması, yaz tatillerinin bir kısmını veyahut da bayramların bir kısmını burada sıla-i rahim yaparak geçirmelerini özellikle temenni ettiğimi belirtmek istiyorum. Malatyalı hemşehrilerimizin, iş adamlarımızın, İstanbul, Ankara ve başka şehirlerdeki iş adamlarımızın Kültür Daire Başkanlığımızın marifetiyle Malatya'ya davet edip Malatya'daki insanı, Malatya'daki gelişmeyi, Malatya'daki değerleri onlara tanıtarak Malatya ile gurbet arasına sıkı bir köprüyü, trafik akışı sağlamak gibi bir görevimizin olduğunu ifade etmek istiyorum. Şu anda yapılan yatırımlara baktığımız zaman Türkiye'de dikkat çeken, Türkiye'nin önünde, Türkiye'ye rol model olan güzel hizmetler yapılıyor. Örnek bir belediyecilik ve örnek bir yönetim anlayışı sergilendiğini görüyoruz. Bu anlamda başta Sayın Bakanımıza, milletvekillerimize, çok değerli valimize, burada görev yapan Milli Eğitim Müdürümüzün şahsında tüm bürokratlarımıza ve hayırsever iş adamımız Rıdvan Mertöz'e şükranlarımı sunuyorum. Malatya'da bayram törenlerinde yapılan törenlerde 8 yol bir de kapanıyor. Bu da Malatya'nın hem trafiğini olumsuz yönde etkiliyor hem de günümüz dünyasında bir tören meydanının olması gerekirdi. Milli Eğitimle yapmış olduğumuz protokol mücadelesi içerisinde şu anda Eski öğretmenlerin bulunduğu, şimdi eski ticaret sitesinin bulunduğu, şimdi Milli Eğitim Ek Hizmet Binası olarak kullanılan yeri Malatya'nın altının otopark olması, üstünde güzel bir meydan düzenlemesiyle bundan sonra törenlerin herhangi bir trafik inkitasına uğratılmadan, trafik akışının kapatılmasına mahal verilmeden orada yapılması noktasında eş zamanlı olarak okul inşaatıyla birlikte oraya başlamayı düşünüyoruz. İnşallah Milli Eğitim Müdürümüzle yapacağımız görüşmelerde oradaki ek binada bulunan hizmetlerin başka bir yere taşınma şansı olabilir mi, onu bir değerlendireceğiz. Diğer taraftan da Meston şirketimiz bu hayırsever iş adamımızla yapılacak protokol muhaceresi içerisinde okulun en kısa zamanda yapılıp 2021-2022 eğitim öğretim yılına ulaşması noktasında da ilgili arkadaşlarımıza inanıyorum ki gece gündüz demeden bu da bir kısa bir zaman içerisinde 24 derslikte okulu yapıp bitirerek Malatya'mıza ve milli eğitimimize ve buradaki öğrencilerimize, sevgili çocuklarımıza armağan edeceğiz. Bu sevinci ve bu coşkuyu bize yaşatan başta hayırsever iş adamımız Rıdvan Mertöz'e teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bu konuda büyük gayret gösteren değerli valimize çok teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum. Değerli bakanımıza da bu anlamda teşekkür ediyorum. Bu tür örneklerin sayısal anlamda çoğalmasını temenni ediyorum.
Yaptıracağımız okulda Malatya'yı, şehrini seven, ülkesini seven, faydalı bireylerin yetişmesi için gayret edecek olan Milli Eğitim Camiası'na da ben şimdiden teşekkür ederim. Biz elimizden geldiği kadar eğitime katkılarımız devam edecek. Ben eğitim gönüllüsü biri olduğumu zaman zaman arkadaşlarımla ve büyüklerimle, bürokratlarımla paylaşıyorum. İnşallah güzel bir eser oluşacak modern bir okulda. Bu modern ülkesine faydalı öğrenciler ve bireyler yetişecek diye düşünüyorum. Ben de şehrimize her güzel şey yakışır. Özellikle bu konuda bize yardımcı olan, hiç böyle bürokratik engel çıkarmayan bütün büyüklerimize, başta valimize, Sayın Bakanıma, Belediye Başkanıma ve Milli Eğitim Camiası'na da teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Şehrimizin gelişmesine de katkı sunacak herhangi bir okul değil, şehrin gelişimine, şehrin bir meydana sahip olması noktasında belediyemizin, Büyükşehir Belediye'mizin çalışmalarına da katkı sunacak bir okul yapım projesinde veya işinde şahitlik yapmak bizi ayrıca mutlu ediyor. Çünkü Malatya için Güzel projelerden, vizyon projelerden olan Yeşil Kuşak projesini de bir anlamda tamamlayan ve meydanıyla, yeşil kuşağıyla o bölgenin gelişmesine ve değişmesine, dönüşmesine, akabinde biraz üzerindeki havuzların yeniden yapılandırılmasıyla Büyükşehir o bölgeye bir vizyon katmış olacak. Diğer bir güzellik de Malatya'nın yetiştirdiği, Türkiye'ye armağan ettiği, Türkiye'de şahidiz saygın bir iş adamı olan Rıdvan Mertöz kardeşimizin eğitim gönüllüsü, eğitimin her çeşidine karınca kararınca bugüne kadar destek vermiş, bugün de kendi memleketinde vücut bulacağı bir okula yapımına imza atmasından dolayı bu işe sahiplenen, ön ayak olan ve bu işin hızlandırılması noktasında gayret gösteren Büyükşehir Belediye Başkanımıza gerçekten yine aynı şekilde sahiplenerek bürokratik işlemleri hızlandıran Sayın Valimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Merkezi idare kurumlarıyla yerel yönetimlerin birlikte çalışması sonucunda ne tür işlerin başarılabileceği ve bir şehir için ne tür hayırlı işlerin neticeye ulaşabileceğini burada bariz örneğini görüyoruz. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızla tabii zaman zaman şehrimizi geziyoruz, caddelerini, sokaklarını geziyoruz. Malatya'nın gerçekten hem bayram törenlerinde, hem çelenk koyma törenlerinde, hem de diğer programlarda bir alana ihtiyacı olduğunu hep beraber fikir birliği halinde birbirimize teyit ettik. Bu ihtiyacın nasıl giderilebileceği yönünde de fikir alışverişinde bulunduk. Dolayısıyla bu fikir alışverişinin sonucunda da alanda Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hizmet binalarının, ek hizmet binalarının bulunduğu alanın bu ihtiyaç için en uygun alan olacağı kanaatine vardık. Ve bu alanın sadece alan olarak değil, aynı zamanda altında otopark olarak yapılmasıyla birlikte o alandaki, o kısımdaki önemli bir ihtiyacın daha giderileceği kanaatine vardık. Milli Eğitim Bakanlığımızla da görüşerek bu ihtiyacı nasıl karşılayabileceğimizi tartıştık. Neticesinde belediye başkanımız yani bu alanın Milli Eğitim Bakanlığımızdan, Milli Eğitim Müdürlüğümüzden temin edilmesi karşılığında kendileri bir okul yapabileceklerini, Büyükşehir Belediye Başkanımız ancak vatandaşlarımızdan bir arsa temini ile bu işin mümkün olabileceğini söyledi. Sağ olsun belediyemiz kendisi satın almak Yoluyla bu arsa temininde bulundu. Sadece o değil, yine Büyükşehir Belediye'miz okul yapımı için İlyas Mahallesi'nde Milli Eğitim Müdürlüğümüze bir arsa temin etti. Bu arsaların temini karşılığında da mevcut Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ek hizmet binalarının bulunduğu alanın takas edilmesi kararına varıldı. Bunun karşılığında da bugün hazırlanan protokolleri imzalayacağız inşallah. Gerçekten bu ilin valisi olarak gurur duyuyorum. Çünkü bir insanın uzakta da olsa yetişmiş olduğu, çocukluğunu geçirdiği, ekmeğini yediği bir ili unutmaması, onun toprağına olan minnet borcunu unutmaması çok büyük bir erdem, çok büyük bir ahlaki güzellik. Bu noktada Malatyalı iş insanlarının Malatya'ya vermiş olduğu katkı gerçekten Türkiye'de örnek gösterilebilecek bir katkı. Eğitime yapılan katkı kutsal bir katkı. Bu işbirliğinin gerçekleşmesinde emeği geçen başta Sayın Bakanımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere Milli Eğitim Müdürümüz, değerli Milli Eğitim çalışanlarımız, Sayın Milli Eğitim Bakanımız ve değerli çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Bismillah diyorum ve imzalıyorum. Allah hayırlı etsin.
Verirken.
Teşekkürler.